Ulan TikTok'ta kayıt oluyor artık da.
Neyse olsun. Oradan indirince çok kalite düşüyor ya.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Neyse buradan sonra evet.
Tamam?
Nasıl kaydetmemiş ya? Şaka gibi. Elo ne bronz mahalli.
A koşuyorlar.
Ahmet ne oldu? Beğenmedin mi? Bronz değil evet.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Girdi sayda bayrak dikkat edin.
Allah. <laughs> Yok abla sordum kaç gündür gelmiyordu, ne alaka?
Spike yerleştirildi.
Ay kolumu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet seksen yedi.
Ben de evde yetişirim belki gidersen.
yüz yirmi
Söndü.
Jet ne yapıyor lan?
Gideceğim büyük ihtimalle ya.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Çünkü.
Ultim hazır değil.
Evet.
İlk zaman yetmeyecek.
Eğilebilirsin evet.
Ezgi hoş geldin.
Uzun.
Bir düşman kaldı.
Gül.
Evet.
Ultim hazır.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Biri bunu alabilir mi?
Tekrar test yapacağız.
Teşekkürler.
Ekipman lazım. Teşekkür ederim.
Selam İrem, hoş geldin.
Kimse bana almıyor.
Sara abla.
Ee, söylemen lazım ama biliyorsun beni.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alarm botu çıktı.
Elim ağrıdı ya.
Sarmal bomba yolda.
Var ya.
Sarmal bomba yolda.
Burası burası burası.
Tamam ultim var, yavaş oyna.
Girdi mi?
yüz on sekiz Sova, yetmiş yedi Jet.
Sova seksen yedi.
Ultim var, ultim var.
Spike C'de düştü.
yirmi yedi.
Yük yok.
Sumon içinde.
Spike size, Spike size.
Spike bizdeymiş.
Onlar gelsin.
Evet evet.
O ne attı? Bir oldu.
Hmm, rankın ne? Silver.
Arada bir.
Yaklaştım.
Smoke'layayım dur sakın gösterme.
Tamam otuz saniye var, mecbur gelecekler.
Gelemeyecekler.
Bak onun bir smoke daha var.
Son otuz saniye.
Bekle
Double door'u tutsana. Ee, şeyin var mı? Alarm botun var mı?
Tarek taredi.
Hmm. Yani ben bakacağım.
At at smoke.
Smoke'un içindeler.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Nice.
Oy.
Adam görmeden oynuyor ya.
Tabii ya.
Neden dönmediler ya? Ben, biz alırız bu arada.
Son on saniye.
Sağda da.
Seviye bir o ya.
Sa- sarmal bomba çıktı.
Bu işler bizden sorulur.
Eren hoş geldin.
Herkes akıllı ol. Var mı bana alan?
Biri bunu alabilir mi?
Kimi alayım?
Arabla droplar mısın?
Hı hı.
Kinder Türkiye yollasın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu arada biri çok yarıyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hı.
Alarm botu çıktı.
Yarıyor yarıyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Ağlar. Ben gidiyorum. Durmayı sevmiyorum. Ultim var zaten.
Ağlar.
Dur gideceğim.
Çık.
Ah, gitti taret. Buldum. Sarmal bomba.
Spike A'da düştü.
Öyle şurada.
Geri sayım başladı.
Gelecekler.
Buldum.
seksen yedi ya.
Yakalanacak galiba bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Evet, evet.
Birini kaptım.
<laughs> Gel şuraya.
Yakalandı. seksen yedi zaten.
Bıçak deneme.
Short.
İçeride. Bekle dur ben bir şey alayım. Tamam. Uzuna bakıyorum. Önümde.
Burada burada.
Spike orada.
Evet.
Ava gitti, avlandı.
Ava gitti, avlandı. İnsanlar
Bu yarının son turu.
Aa Elif hoş geldin.
Bu son tur.
Zeon hoş geldin.
Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Yeni gelenler nasılsınız? Rankta ka- kafam kalmış. Yayında hiç bakmıyorum chat'e falan. Paraloy hoş geldin. Gofret hoş geldin.
Furki alır mısın? Sağ ol. Teşekkürler.
Alarm botu kuruluyor.
Ben bu kez e,
Çekilin yolumdan.
Neresi?
Sarmal bomba yolda.
mit, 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 mit.
Gidiyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Ama sorun değil.
Televizyon kapanıyor.
Mid
Vuruyor.
biliyorum ama
Spike yerleştirildi.
ya deli gibi oynuyor ha bu. Deli olurum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ortada düşman görüldü.
Sizin.
Kaçış yok.
Hı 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 hı. Tamam. İki kişi düşürsem ve düşürsek. Ee, şey. Düşüremiyoruz.
Selamünaleyküm.
Ben hiç düşüremedim ama.
Birer birer.
Kaçsın kaçsın. Kill vermeyin. Soldan gelecek.
Sage oldu.
Taraf değiştiriliyor.
Bence kötü değildi.
Bu sefer nasıl olacak?
Double oradan C mi yaptın?
Teşekkürler. Hoş geldin Oscar. Gümüş çok zor. Hep Smurf. Yeni gelenler hoş geldiniz. Teşekkürler Poyraz. Kesene bereket. O zaman sinirlenmem normal. Nasılsınız bakalım?
Todo abi ne yapalım?
Hı?
To Todo abi ne yapalım Todo abi?
Ne yapalım?
Burası.
Koşun vurun işte, ne olacak?
Hayır.
<laughs> Yani ne yapabiliriz?
Allah yelpaze. Evet. En sevdiğim, en sevdiğim.
Smokluyorum.
Taret gitti.
Biraz yavaş ne yapsak? Smoke ya.
Alarm botu çıktı.
Kafana geldi.
Kafana.
Duvar
Taretimiz gitti.
Can atmıyor. Abis hoş geldin. Ee, bence C pek mantıklı değil arkadaşlar.
İyi savaştın.
Çok erken taret.
Canım canım.
Rotate dikkat edin ama.
E, taretimi kırmışlar.
Dolduruyorum.
Bana para verdik.
Var burada burası. Bismillah inşallah. Kesene bereket, teşekkür ederim. Bismillah.
Double door dönüyorum.
Burada burada. Ay korkuttun.
A yapalım.
B yapıyorlar sanırım.
Duvarıma- Tam buradaymış.
B mi gideceğiz?
Hmm, yapıyorlar bence B.
Ben de çıkamadım buradan.
Şey tam B'ye gidelim. Ya da attım smoke.
Bu V L var ya, V L ile
İkisi de burada, gel abi.
Taret gitti.
uğraşılmaz, mümkün değil.
Beyle, Beyle çok iyi oynuyor.
Hmm. Allah'ım sen affet.
Son otuz saniye.
Neydi günahım? Olabilirsin.
Tamam.
İnanıyoruz.
Ne oldu?
Şurayı kurarsan çok makul.
Oyunu Dua.
Hayır ben bu duvar.
Nice.
Bir şey görmedi onu.
Hmm, Önümü kapattın sadece.
Son on saniye.
Ben burada kaldım.
<laughs> Şaka.
Öyle bir duvar.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi, çok iyi.
Ee,
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen altı yedi benden.
İçerik arkadaşlarım var. Onları da aynı.
Helal.
Evet evet, güncelleme var.
Duvarı nasıl?
Güzelliğine bak ya.
Duvarı.
Çıkan giremiyor oyuna.
doğdum. Hasat.
Yani oyundan
Ben işime bakayım.
Abi.
sakın çıkmayın.
Buğra Buğra.
Efendim?
Evet.
Abi oyundan çıkarsan yirmi bir C var.
Duvarı nasıl sağa
İki
Şaka gibi ya.
döndürürüm?
<laughs> Neyse ben indirmiyorum zaten, girmeyeceğim.
Ee, çekelim mi yoksa?
Çek çekmeyelim ya.
Pazar günü Azerbaycan'a gidiyorum.
Çek çek.
Çek.
Bu arada Poyraz kesene bereket ya. Arda hoş geldin. Salih hoş geldin. Ben niye en son sattım ya?
Göstermeyin.
İyi ki doğdun Buğra mı?
Göstermeyin dedim. Kimler?
İyi ki doğdun Buğra ne?
Ne, kim yazmış?
C'de düşman görüldü.
Dodo abi.
Şapşik.
Üç var orada.
Eyvallah.
Gözcü yerleştiriliyor.
İçeride böyle.
Yukarıda.
Dolduruyorum.
Geri aşağı kaçtı.
Durabilirsin istersen.
Sarmal bomba yolda.
Seni
Sarmal bomba yolda.
Arkanız var kimler? Rahat olun.
Senin için.
Allah'ım Bailey gelmesin.
Duvarın arkasına var bir tane.
Alarm botu çıktı.
Bailey'i öldürür müsünüz ya?
Şurada biri var.
Hayır hayır. Durun bakalım.
Ölmedi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Yaşadığını inanıyorum.
O.
Oha.
Side göz. Oha.
Hmm, asla göstermem. Hiç uğraşamam.
Sarmal bomba çıktı.
Helal.
Ama takmakan ne?
Vandal var da.
Kız kardeşimi alacağım da.
Aa deneyelim mi?
Hadi.
Rampage Pulsar.
Çatışmaya girmem lazım.
Hoş geldin bu arada.
Benim deneyeceğiz.
Ya hayır, ben söyleyecektim. Bu arada Pulsar ha. Başka bir şey alma.
Emre abi paran yoksa droplayayım.
Yok yok.
<laughs> Alsam jet alır mısın?
Yerden buldum bunu.
Parası olmayan varsa alabilirim.
Spectre aldı.
Dodo abi iste.
Ranktayım ama ya. Çok yoruldum.
Eyvallah.
Abi değiştirelim mi?
Yine ben senin klavyeyi alacağım bu arada. Al. Güzel klavye biliyor musun? Şey, sesini duymak ister misin? Yeni gelenler hoş geldiniz.
S M R.
Tarek gitti.
Öyle attı ya. Al al sen şeyi al istersen.
Şaka mı yaptınız?
Şey full benim. Dönelim bence.
Dönebiliriz.
Toplanacaklar.
Tamam dönelim. Nerede?
Tamam, bunlar e, dönmediğimizi var, varsaysınlar. Hala buradayız.
B'de.
La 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 la. Ama B'de ses var. Yani dönecekseniz.
Tamam B olsun ya. C dönün. C dönün.
Double door'da bir kişi var.
Ya of. Özür dilerim.
Koşacağın an söyle smoke'layayım.
Ne kadar koyu açsam daha güzel olabilir.
Duvar kuruldu.
Kapıları onu kapattım. Öyle gelmesin diye.
Dedim ya, kazıtmayı düşünüyorum ama
Burada
Spike yerinde.
<laughs> çok güzelsin. <laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hasan, Salih, hepiniz hoş geldiniz.
Acelemiz yok, onlar gelsin.
Onlar gelsin.
Sakin oynayın.
Tamam, çözmüyorlar.
Geldi, pikledi.
Bir düşman kaldı. Toprağa dön.
Helalsin. Helalsiniz.
Helal.
Taktikleriniz suya düştü.
Ya onu vuramadım yüz onda.
Henüz kullanamam.
Oyuncu koltuğuna alıştım tabii, sırtım ağrıyor ve çok ağrıyor.
Ne tarafa gitsek? Geçmiş verilere bir bakalım.
Duramıyorum yerimde.
Droplayabilirim.
Kameranın kalitesi çok iyi.
Ben de droplayabilirim.
Teşekkürler Hasan. Hasan, bir sene yayın yaptım ve e, telefonla yaptım.
Hatta şöyle yapalım. Ona satsana. Sat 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 sat.
Şimdi Logitech kameramla yayıncılık yapmaya çalışıyorum. Hızlı hamle, sert darbe. Neydi yani almama?
Double door'u sarsalım girelim ya.
Oo, tamam.
Double door duvar atıyorlar.
Attılar.
Evet. O zaman B oynarız.
Bayağı iyi olmuş. Ünlü yayıncılar gibi olmuşsun. Aa, teşekkür ederim. <laughs> Var bir hayalimiz. Yok, ünlü olmaya çalışmıyorum ama.
Burası neresi?
A'da düşman görüldü.
Siz gelin. Ay, ay, Arkamız var.
Sarmal bomba yolda.
Dinlen.
Helalsin ya oğlum.
Burası.
Taret gitti. Taret dolduruyorum.
Vallahi beni görmüyor, bana sıkıyor biliyor musun?
Adama yardım etseniz artık.
Bir düşman kaldı.
Bir
Üçü yer. Görevin daha bitmedi.
Helalsin.
Heh. Eyvallah.
Teşekkürler takip için. Hoş geldin. Umudunu kesme. Her şey bir videonun tutmasına bakar.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Evet evet. Biz öyle düşünüyoruz. Her gün yeni video yapıyoruz ve
Droplayabilirim.
Droplarım.
o anı beklemedeyiz. Doğan Ertaş. Yine Azerbaycan'a gidince şey yap, kameranı biraz sağa koy bence. Direkt yüzüne bakmasın.
Hayır, bir kişi bakıyor. Hızlıca girsek mi acaba?
Yok ya, bilmiyorum, bakarız.
Vandal çekmeyi unutma.
Vandal.
Cem'e geçelim.
Vandal.
Paranız zaten. Hemen atalım.
Vandal. Valorant. Vandal'ı. Kırılır bu arada. Kırayım da koksunlar. Siz. Ay bakıyor.
Olmuş.
İçindeki şarjör gitti.
Öleceksin. <laughs>
Smoke'ları düşsene.
Bir şey var eyvallah.
Bir şey söyleyeyim mi? Mermim. Mermim kalmadı.
Duman atıyorum.
Geçmiş olsun.
Kurdum A'ya.
Tamam.
Tamam hadi dönün abi.
Sarmal at.
Az.
Sarmal bomba yolda.
Spike yerinde.
Çok iyi yere koymuş.
Sarmal bomba yolda. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor.
Bura.
Değişken silindi.
Helalsin. Bana geliyordu.
Şaka gibi sana tükürüyorum.
Veyle e, arkadan gelecek kapıdan.
Dedim sen baklavama hayır yapamazsın.
Ferrer burada.
Çünkü sen kardeş.
Arkaya bakar mısın? He
Of of.
Yakşıyam sen ne desen.
tamam tamam yok mu?
Ah gitti taret.
Ama zaten herkes öyle yapıyor, bu şekilde daha şirin. Bilmiyorum
Ses
A'da düşman
ki.
bekle.
görüldü.
Bana göre her gün yayında olmaya çalıştım.
Jet bende saklı.
Ben de valorant oynuyorum. Belki beni de alırsın. Hasan sadece aboneleri alıyorum ama V S zamanı.
Sarmal bomba çıktı.
Kaç kaç.
Bir düşman kaldı.
Uşanım elini tut. Heh neyse.
Gel.
Baklava hep kendisini düşünüyor, görüyor musun? Halbuki ben ona
Alakası bile yok.
Son sayı.
ben ona çıtır baklava diyorum.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Kötü bir insan. Abi Spike patlıyor, kaç. Baklava egolu.
Çok erken yazdı.
Sara, Sara bir O P alabilir miyim?
Tabii.
Bunu alacak var mı?
Bir deneyelim.
Aha çaldım.
Ya <laughs> bir git ya.
Allah.
<laughs>
<laughs> Gözümün önünde çalıyor bir de. Ben onu alabilir miyim? Siyah kötü bu arada.
Biraz. Kekeledim bana ya.
Ultim var, istediğimiz yere gireriz ya.
Gel gel.
Hayır, baklava da orada. Hamsi de var ama hamsi yok. Hamsi suyuna girdi. Uyuyacak. Sabah çalışıyor ya, o erkenden kalkıyor. Biz uyumaya gönderdik.
İşi bitti.
Uy tamam. Ben e, uyumaya gitmek istiyorum bu vuruşumla lütfen.
Birer birer.
Oo, Toda tamam, sen de uyuyorsun.
Ben A'ya girdim.
<laughs>
<laughs>
Kaydı bıraktım.
Oo, temizlemişsin.
Hayatım.
Bu O P alınır abi.
Selam kimler? Selam Berat, hoş geldin.
Spike kuruldu.
Benim yapı yapımı şu sıkışını fulleyim.
Yük yok.
Oha. Siz buraya
Aa G
Bir
kadar ne yapıyorsunuz
G.
düşman kaldı.
ya? Bir anlasam.
Kazanmışız.
Taret gitti.
Evet ya.
Hızlıydı.
yedi vurmuşum yani.
Bu istiyor ama.
Ben de beş.
Gidelim mi?
Ben gitmem ya.
Birkaç kişi gitsin.
Ben gitmem vallahi arkadaşlar.
Riske girmeyelim. Line-up'tayım ben.
Uğraşamam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Burada bu arada o.
Ne yapıyor lan bu?
Hiç satamam.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Oo.
Saldıranlar kazandı.
Sizin de elinize sağlık. Ben saat on bir, on bir buçuk arasında oynadığım maçtan geldim.